Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Ne olabilir?
Eğer su süper bir kahraman olsaydı hangi güce sahip olurdu sence?
Can verirdi. Yani kötü hastalıklara karşı olanlara can verebilirdi.
Yangınlar çıktığında su atabilirdik.
Nasıl attı sence? Nasıl bir şekilde olur böyle?
Fışkırtarak.
Bir yerde birinin yardıma ihtiyacı olunca ona yardım edebilirdi. Her şeyde su kullanır, çoğu şeyde. Yediğimiz ekmekte bile su var. Suyu düzgün kullanmaları için suyu tasarruflu kullanmaları lazım. Yani en çok da okullarda tasarrufsuz kullanıyorlar. Hep suları açık bırakıyorlar. Bence bırakmasınlar.
Bir yerden bir yere çok hızlı bir şekilde damlalar halinde karşıya geçmek gibi bir özelliği olabilirdi. Yukarıdan aşağıya çıkmak gibi bir özelliği olabilirdi. Işınlanma gibi.
Yere sertçe tazikli su olursa yukarı çıkabilme. Öyle.
Bu özelliğiyle neye yardım etmiş olurdu ya da nasıl bir yardım olurdu?
Yukarı çabuk çıkabilme, yani başka insanları kurtarabilme, yangın olduğunda içerideki insanları kurtarabilme.
Eğer su bir süper kahraman olsaydı ismi ne olurdu sence?
Arda olurdu.
Niye Arda?
Benim adım Arda.
Belki bir şey koyabilirdim. Ecrin falan.
Neden Ecrin?
Ya Ecrin geliyor ilk önce aklıma, o yüzden. Ecrin ismini seviyorum. Icardi.
Icardi mi? Neden?
Çünkü ben onu çok seviyorum. O bir futbol oyuncusu.
Aa.
Icardi de bu.
Suyun adını Icardi mi koyardın süper kahraman olsaydı?
Evet.
Süper.
Bravo.
Süper Sumen. Uçan prenses.
Su prenses mi olurdu sence?
Olurdu.
Güç su.
Güç su. Tamam, bravo. Su markası gibi oldu bu ama iyi oldu bence.
Jet su. Su star.
Su star.
Su çok önemli olduğu için susuz olmuyoruz. Biz bile olmuyoruz susuz.